Herkese yeniden merhabalar. Şimdi bugün saçımı boyayacağız. Bu saç boyamaya size dahil etmek istedim. Konuşamıyorum. Neden? Çünkü tam olarak hala daha uyanmış değilim. Saat 11'e geliyor. Gece biraz geç yattım. Ama bugün çok doluyuz. O yüzden kalkıp erkenden saç boyama işini bitirmemiz lazım. Saç boyamayı da bugün yapmamız lazım. Çünkü göreceksiniz. Buralarım, her yerim masmavi olacak, kenarlarım ve savunma gününe kadar bu maviliklerin geçmesi lazım. O yüzden erkenden boyamam lazım. Her neyse. Şimdi ben saç boyamada usta değilim. Şimdi saçımı açacağım ama buralarım aslında zaten açık. Direktmen boyayı tutacak yani. Açık derken sarı değil ama bu benim kendi saçım değil yani. Bu saç boyanın akmış hali. O yüzden buraya bir daha dokunmama gerek yok. Burası boya tutuyor ama diplerim bakın şuraya kadar falan siyah dibim geldi. Burayı açacağım. Önce diplerini açacağım, sonra hepsini boyayacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Saçımı Oryal deniyor sanırım. Oryal'le açıyorum. Reklam kesinlikle yok. Şöyle bir kocaman, sanırım Oryal olan bu oluyor. Saç açıcı toz diye geçiyor. Bu kocaman, bunda toz var. Bunu şu oksidanla birleştiriyorum. Bu oksidanın da belli dereceleri var. Mesela bu 40 volüm %12 yazıyor bunda. Bu en yükseği diyebiliyorum. Neden? Çünkü benim saçım gerçekten çok zor açılıyor. O yüzden bunu tercih ettim. Çok zararlı. Onu söylemem gerekiyor. Bu çok zararlı bir şey. Bunlar çok zararlı şeyler. Normalde kutu boyaların içerisinde zaten oksidan oluyor. Hatta karıştırıyorsunuz, onu o şekilde kullanıyorsunuz. Daha önce kullandıysanız biliyorsunuzdur. Bu o işte ama bu işte ikisi beraber bunlar çok tavsiye edilen şeyler değil. Ama ben böyle öğrendim. Hep böyle yaptım. Nasıl yapabilirim orasını bilmiyorum. Bunları karıştırırken de çok profesyonel değilim. Göz kararı yapıyorum. Karar veriyorum ve boyuyorum. Yanıyor, kaşınıyor ve ben göreceksiniz zaten çok fazla sapsarı olacak kadar açmıyorum. Çünkü benim boyam için böyle bir şeye gerek yok. Her türlü tutuyor. Hatta her yer aynı da açılmıyor. Farklı renklerde açılıyor. Bu da dalgalı bir görünüm olmasını sağlıyor. Bu boya için, yani benim saç rengim kullanacağım mavi boya için güzel bir görüntü yakalamamı sağlıyor. Ama daha böyle spesifik bir şey istiyorsanız dümdüz tam renk olsun, o konuda hiçbir şekilde yardımcı olamam. Kuaför değilim. Hiçbir eğitimim yok. Beceremem de. Zaten ben yapmıyorum. Kardeşime yaptırıyorum. O açıyor, boyuyor. Çünkü saçım çok fazla olduğu için <laughs> bence yapmakta çok zorlanıyorum. Şimdi dediğim gibi bu ikisini karıştırıyorum. Tozla bu krem formunda bir şey. Bunları karıştırıyorum ve bu asla bir ne denir, pütürlük kalmayacak şekilde karıştırıyorum. Açıyorum. Sonra direkt ben boyayı sürüyorum. Boyanın içerisinde sadece açıcı yok. Sadece açıcı yok ne demek ki? Açıcı yok. Sadece boya bu. Şöyle Jeans Color'ın blue rengi. Sadece blue. Sadece. Çünkü bunun bir sürü rengi var. Bir sürü farklı mavi rengi var. Bilmem ne blue falan diye geçen. Bu blue sadece. Koyu bir renk. Malzemeleri anlatayım. Yanınızda bulunması gereken hazır. Bunlar zaten açıcılar, boya. Şöyle bir kap, klasik biliyorsunuz, ve fırça. Saçımı part part toplamak için mutlaka yanımda toka Ve taraklar bulunduruyorum. Eldiven mutlaka kullanmanız lazım. Açıcıyı asla elinize sürmeyin. Yanarsınız. Parmaklarınız ucu yanar. Mümkün olduğunda saçınız yani açılması gereken yerler dışında hiçbir yere değdirmeyin. Cildim bile açılıyor yani. Şöyle şuraya fazla geldiği zaman şuradan fark ediyorum. Rengim açılıyor yani. Ne kadar zararlı olduğunu siz düşünün. Ben uyarımı yapayım da. Islak mendil peçete var yanımda ve şöyle bir boya tişörtümüz var. Gördüğünüz gibi bu açıcıdan dolayı bile. Bakın hiçbir yerinde bir mavilik yok. Mavi boya bir süre sonra çıkıyor. Kıyafetlerinizden de çıkıyor, yastığınızdan da çıkıyor. Yani ben bilmiyorum, benden çıkıyor. Vücudunuzdan da bir süre sonra çıkıyor. Ama yine de bir yere bulaştırmamaya çalışın boya yaparken. Üstünüze mecbur değecek. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir mavilik burada kalmıyor. Sadece açıcının açtığı yerler kalıyor. Bunu mesela saçınızı açtınız, boyadınız, bilmem ne yaptınız. Kirli sepetine atacaksınız. Üzerine bulaşan ekstra böyle parçayla dökülen bir boya ya da özellikle açıcı varsa bunu temizleyip ya da kurumasını bekleyip sonra kirliye öyle atın. Yoksa kirliye değen, hani açıcının değdiği yerler kirlideki diğer çamaşırlara değerse onlar da açılır. Böyle benim eşofmanımın bir yeri açılmıştı. Öyle olduğunu varsayıyorum. Çünkü çamaşır suyu kullanmadım. O yüzden budur diye düşünüyorum. Bunu giyeceğim. Yine altınıza da çöpe atmaya okey olduğunuz ya da işte boya için sadece kullanacağınız bir alt, bir üst giyin. Bir de vazelinimiz var. Vazelin kullanıyorum. Boya yaparken, açıcı yaparken çok gerek yok ama boya buralara doğru değeceği için şuralarımdan, kulaklarım, ensem, şurayı komple vazelin yapacağım. Ki oradaki yeri temizlediğim zaman boya daha rahat çıksın diye, oraya yapışmasın diye. Yine de birazcık yapışıyor ama onu olabildiğince azaltmış oluyoruz. Bir diğer söyleyebileceğim şey ise boya inanılmaz akacak yıkarken, inanılmaz. Ve o akma bitmeyecek. O yüzden birazcık akıtıp hani boya şeyi kalmadığından emin olduktan sonra bırakabilirsiniz. Su tertemiz bir su olmayacak. Ve ya bu eldiveni takıp saçınızı bununla yıkayın. Yine de ama elinize değecek ve mavilik olacak. O yüzden eliniz bir süre mavi olacak. Tırnaklarınızı kurtarmak için yani tırnaktan biraz daha zor çıkıyor. Öncesinde oje sürebilirsiniz. Bakın manikürsüz, kırık bilmem ne. Sadece hemen şu anda az önce hemencik bir hızlı kuruyan bir oje çektim. Ki asetonla çıkardığımda direktmen çıksın diye. Bunu da söyleyeyim. Bilemiyorum. Sanırım şimdilik başlangıçta söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şimdi yaptıkça birazcık daha süreci göstereceğim size. Başlayalım. Sandalyemi değiştirdim çünkü diğerine yapışabilir. O yüzden bunu seçtim. Bundan daha rahat temizlenir. Ki bir yere bulaşırsa aseton çok işe yarar, unutmayın. Saçım kirli bu arada. Bu tam olarak doğru mu yanlış mı ondan hala emin değilim. Kuaförler kirli gelmeyin saçınız falan diyorlar ama onlar profesyonel bir şekilde çalışıyorlar sonuçta. Hani birazcık daha bu açıcıyı sürdüğünüzde amaç saçınızdaki yağlar dursun ve daha az zarar versin mantığında. Riske atmamak için saçım kirli. Bayağı kirli. Şimdi açıcıyı ayarlayacağım. Göz kararı. Bu çok uçan bir şey. Camları da açtık bu arada. Halıyı topladım. Önemli detaylar. Sonra başınız ağrımasın. Şimdi içinden şöyle şu kutunun içerisinden şöyle bir şey. Bu var ya bayağı bir yıl daha fazla gidiyor. Bundan biraz döküyoruz. Çok tozutuyor bu arada.
Şöyle koydum. Bakacağız. Yetmezse sonra tekrar yapıp devam. Tüm saçımı açıyorsam bu yetmez bu arada. Dibi olduğu için. Bundan döküyoruz. Şöyle oldu. Bunu şimdi inanılmaz iyi bir şekilde karıştırmak gerekiyor. Evet, bakın o sıvıyı yedi. Tamamen yedi. Buna daha çok katmam gerekecek. Galiba tozu fazla koydum. Üf. Aa, bu arada bir adı. Birazcık daha ekledim ve karıştırıyorum. Gittikçe şöyle bir kıvam. Bu pütürlerin hiçbirisinin olmaması gerekiyor. Gerçi saçım çok sık olduğu için anca da yetebilir bana, bilemiyorum. Şimdi içindeki pütürler gidecek şekilde yaptık. Şöyle puding kıvamına gelecek şekilde yapıyoruz. Sıfırdan boyuyorsanız önce uçlar, sonra kafa derisi. Çünkü kafa derisi sıcaklıkla daha hızlı açılıyor. Ama benim gibi sadece dip yapacaksanız enseden başlanıyor sanırım. Ondan çok emin değilim. Ama ben enseden başladığımda yani zaten görünmüyor, tamam mı? Orası daha hızlı açılıyor ve önüm tam olarak açılmıyor ve ben çok korkuyorum saçımın yanmasından ve kopmasından, inanılmaz korkuyorum. O yüzden sarıya doğru beklemeden direktmen yıkıyorum. O yüzden ben önce önden başlayacağım. Çünkü o zaman buralarım daha kötü görünüyor. Yani kaküllerim falan tam olarak olmuyor. Bir türlü açılmıyor. O yüzden önden başlayacağım. Diplerimi açtığım için enseme doğru gideceğim. Arkası çok da önemli değil. Yani ensem çok da önemli değil. Azıcık da açılsa yeterli zaten. Ama ön bir türlü oturtamıyorum. Ama normalde de enseden başlanıyor diye biliyorum. Ama ben kendime böyle ilerlemeyi uygun gördüm. Ama komple sıfırdan açacaksanız önce uçlar, sonra dipler. İki tur dönmeniz gerek. Çünkü saç dipleri daha hızlı açılıyor. Sonra yanar. Ben karışmam. Onu söyleyeyim. Üf. Ay hep tozuttu.
<clears throat>
Benim saçlarımı kardeşim boyuyor. Çünkü ben arkalara ulaşamıyorum. Zaten sırtımın durumunu biliyorsunuz. Artı dediğim gibi saçım çok sık olduğu için asla ulaşamıyorum. O yüzden boyacımız <laughs> burada. O açacak, o boyayacak. Ben de bekleyeceğim. Saçı açarken en önemli şey hızlı olmak. Boyarken en azından bu boyada yani. Dediğim gibi içinde açıcı olmadığı için çok önemi yok ama hızlı olmamız gerekiyor.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Şimdi burada görüyorsunuz açıldı. Kaç dakika bekleyeceksiniz falan, ben böyle şeyler bilmiyorum. Ben sürekli kontrol ediyorum. Dakika başı kontrol ediyorum. Tamam artık bu kadar yeter dediğimde alıyorum. Yani normalde aslında her yer bu kadar falan olsa yıkarım yani. Ama burasını daha yeni sürdüğümüz için birazcık daha bekleyeceğim. Birazcık açılması bile, kahverengiye dönmesi bile benim için yeterli. Asla riske atamam. Yanıyorum ama. Evet, saçımı yıkadım. Güzelce tüm o açıcıdan arındırdım. Şimdi gördüğünüz gibi karışık açılmış. Kahverengilik var, sarılık var. Bakın buralar açılmış, şurası kalmış. Bu taraf diğer taraf kadar açık değil. Gördüğünüz gibi inanılmaz dalgalı. Her yeri farklı tonda açıldığı için boya da her yerine farklı tutunacak ve dalgalı bir görüntü olacak. Zaten ilk başta bu çok koyu olduğu için bir süre çok siyaha yakın böyle bir lacivert gece mavisi gibi duracak. Yavaş yavaş açılacak. İşte açık mavi renkler daha fazla belli olacak. Mavi rengi açılacak. Sonra yeşile dönüyor. Bu boya da bu şekilde. Farklı mavilerde farklı çünkü olabiliyor sanırım. Alt tonları falan farklı muhabbeti oluyor. Farklı olabiliyor. Ama bunda böyle. Hatta yani yeşile aktığında da çok sarılık falan kalmadıysa o yeşil de güzel görünüyor olabiliyor. Şimdi boyayı sürmeden önce, yani boyamaya başlamadan önce saçımı kurutacağım. Boyayı sonra süreceğiz. Kurutup geliyorum. Yani kaküllerim uzun zaman sonra ilk defa bu kadar açık. Çünkü bir türlü açamıyorduk. Ne güzel oldu ya kurutunca. Hı? Sanki. Şöyle. Açıcıya değen her şeyi yıkadım. Toka dahil boyayı dökeceğiz. Boyayı direktmen şunun içine dökeceğim. Şimdi bu demiştim inanılmaz bulaşıcı. O yüzden dikkatli davranmak gerekir. Çıkar ama uğraştırır. Lavaboya, banyoya, mesela bunu temizlerken lavaboya dökülecek kalan kısmı yapışıyor. Ama hemen silerseniz biraz çıkabilir. Yoksa birazcık bu genel lavabo temizliğini yaptığınız zaman hani çamaşır sulu bilmem ne o şekilde tamamen çıkıyor. Yoksa birazcık yapışık kalır. Banyoya yapışıyor bu fayans aralarına, derzlere yapışıyor renk. Birazcık bir süre mavi yapıyor ama zamanla o da çıkıyor. Kalıcı değil. Ama böyle durumları var. Boyayı döktüm ve karıştırdım. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok koyu. Direktmen sadece boya. Bazen boya kalmadığı zaman saç kremiyle de karıştırıyorum. Tüm saçıma yesin, yayılsın diye. Ama şu anda öyle bir şeye ihtiyacım yok. Boyalarımı yeni aldım. Bu bir kutu 250 milim. Bayağı döktüm. İşte ne kadar kaldı görmüyorum ama hepsi bile daha bitmedi. Ekleme yapmamız gerekebilir. Boya konusunda herhangi bir süre sınırımız yok. İçinde açıcı olmadığı için. Bir saat falan ortalama bekliyorum. Ondan sonra güzelce akıtıp yıkıyorum. Aslında boya kısmı etrafa yapışmasından Yapışmasını saymazsak daha rahat açıcıya göre herhangi bir riski yok. Bu boyanın, kutu boyaların içinde açıcı olan, içinde okside olan boyalardan bahsetmiyorum. Onlar yine saçınızı yakabilir. Ki o kutuların içinde zaten yazıyor onlar. Her neyse, şimdi vazelin süreceğim. Açıcı da gerek yoktu. Ama boya yapışacak her yere. O yüzden her yerime vazelin sürmek zorundayım. Ona rağmen yapışacak, göreceksiniz ama şimdi saçınıza gelmemesi lazım. Çünkü saçınıza gelirse saçınız boya tutmaz. O yüzden şöyle şuralara doğru güzelce sürüyorum ki buralara boya bulaşmasın. Olabildiğince az bulaşsın. Bulaşırsa hızlı çıksın diye. Enseme de vazelini sürdük ve boyaya başlıyoruz. Hadi. <laughs> Vatana millete hayırlı olsun bu ayda. Şimdi her yeri boyadık. Etrafa değmemesi için kafama bir poşet geçireceğim. Ve bir saat kadar falan tutup sonra yıkayacağım. Gördüğünüz gibi inanılmaz koyu bir lacivert. Hatta içeride siyah bile zannedilebilecek parlak siyah gibi bir şey görünüyor. Şurayı görüyor musunuz? Şuralara çok bulaşmamış. Burada birazcık var. Şurada bir hafif bir karartı var. Ve yani şu gitmedi. Sanki şurada da var. Böyle göz işi mavi akmış gibi görünüyor. Ve bunu birkaç kere yıkadım yani. Birkaç farklı jelli bilmem neyle. Bu çıkmadı. Rengimiz bu ama. Bu şekilde oluyor. Ellerim görüyorsunuz. O çok açık renk bir oje sürmüştüm. Direkt ben üzerine bu maviyi aldım. Ellerimde çok fazla kalmadı. Sıcak suyla çıkıyor. Buradan vücudunuza aktığı zaman saçınız böyle mavi mavi çizgiler bilmem neler kalabilir. Geçerli onlar. Hemen her duşta olur. Bornozumdan çıkmadı ama mavi. Yani yeni değil, hani öncesinden beri. Bornozumda hep bir mavilik var. Orası çıkmadı ama yastık kılıflarından falan çıkıyor. Onlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bembeyaz da olsa hep çıktı. Ama başka bir yere kalmaya gideceksem kılıfımı yanımda alıyorum. Koltukta yatarsınız, koltuğunuz beyazdır. Terlersiniz, akar. Oraya geçer. Belki kumaşına göre de değişiyordur. Ondan demin dedim. Çünkü bornozdan çıkmadı ama tüm kıyafetlerimden, bembeyaz tişörtlerim, bilmem nelerim. Hani yazın dışarı çıktığımda ya da saçım ıslakken dışarı çıktığımda hep mavi olur. Ama sonrasında hep geçtim. Aklıma gelenler bunlar şu anda. En son az sonra dışarı çıktığımda inşallah unutmazsam gün ışığında da nasıl göründüğünü göstereceğim. Birazcık daha kurumuş olur. O halinde görmüş olursunuz. Onun dışında benim söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz.
Bildiğim kadarıyla cevap veririm. Benden bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne?
Araba videosu çektim.
<laughs> Hayır ya.
Okey. Çekeyim.
Hayır, hemen şu an demedim.
Oh my god, bu da çekeyim mi?
Eyvah.
<laughs> Eyvah.